İyi akşamlar. Gizli Dünyalara hoş geldiniz. Bu akşam sizlerle gene yüreğimize dokunacak, ruhumuzu ışıldatacak, bizi derinden sarsacak hayat öyküleri izleyeceğiz. Dünyaya gene iyilikle kötülüğün aynasından bakacağız. İlginç ama hayatın içinden bu öyküleri izlerken biz de kendi vicdanımızın aynasına bakarak ibret dersleri çıkaracağız. Gizli Dünyalara hoş geldiniz. Kutsal evlilik bağının güzelliklerinden biri de ailemizin büyümesi, genişlemesidir. İki hayat birleşti mi iki aile birleşir. Anneler, babalar, akrabalar yeni hayatın ayrılmaz parçası olurlar. Aile büyükleri bazen evliliklerin mutluluk kaynağıdır, bazen de mutsuzlukların müsebbibi. Kurulmuş bir yuvayı hiç yoktan yalanla, iftirayla yıkmaya çalışmaksa büyük günahtır sevgili izleyiciler. Gizli Dünyaların bu öyküsünde gelinini oğlundan ayırmak isteyen bir kayınvalidenin ibret verici öyküsünü izleyeceğiz.
Allah'ın cezası. Bu gömleğin hali ne?
Ne var ki anne, ne olmuş?
Doğru dürüst ütüleyememişsin bile. Baksana karışık içinde.
Bir daha ütülerim anne.
Ah benim zavallı oğlum. Senin gibi iş bilmez, beceriksiz bir kız aldı kadın diye. O kadar dedim ama bir türlü dinletemedim. Olacağı buydu işte.
Sinirlenme anne. Ver tekrar ütüleyeyim.
Bırak bırak. Senin yapacağın işten hayır gelmez. Ben ütülerim oğlumun gömleğini. Ne yapıyorsun sen burada?
Akşam yemeğini hazırlıyorum anne.
Yemeği ben yapacağım. Çık sen mutfaktan. Her akşam tatsız tuzsuz yemek yemekten bıktım. Oğlum annesinin yemeklerini özlemiştir. Hadi çık dışarı.
Anneciğim bari yardım edeyim size.
İstemez. Çık diyorum dışarı. Çıksana kız. Niye çıkmıyorsun? Hala sallanıyor. Çok yavaşsın çok. Oğlum şimdi gelir. Elini çabuk tutsana. Çekil kenara, ben bakarım. Oğlum, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anneciğim.
Canım, yakışıklı oğlum benim. Ah oğlum, bütün gün seni nasıl özlüyorum bir bilsen.
Anneciğim Sibel var ya yanında.
Bu kadın benimle bir tek kelime bile konuşmuyor. Bütün gün canım çok sıkılıyor Nuri.
Oo, en sevdiğim yemek.
Ee, anneciğin senin için yaptı. Karının canı yemek yapmak istemedi. Bilsen dizlerim nasıl ağrıyor. Ama oğlumu aç bırakacağıma varsın dizlerim ağrısın.
Sibel, ayıp değil mi? Hastaneme iş yaptırıyorsun.
Ama annen kendi yapmak istedi.
Boş ver oğlum, boş ver. Bu yaşımda bir de yalancı oldum. Varsın olsun. Sen mutluysan ben yalancı da olurum, her şey olurum yavrum.
Sibel, terbiyesizlik yapma. Annem yalan mı söylüyor yani?
Hayır, ben öyle söylemek istemedim. Ben yalancı demedim. <laughs>
Oğlum ben sana demedim mi bu kızdan karı olmaz diye.
Şurada yaşayacak daha kaç yılım var.
Anne yapma, olur mu anne? Allah gecinden versin ya.
Yok oğlum yok. Sen bilmiyorsun. Bırakıyorsun bütün gün bu evde. Neler çektiğimi bilmiyorsun.
Ne yapıyor ki anne? Bir terbiyesizlik mi yapıyor sana?
Oğlum, elini hiçbir işe sürmüyor. Evin bütün işlerini ben yapıyorum.
Olur mu anne? Sözünü geçiremiyor musun sen gelinine?
Söz mü dinliyor? Bütün gün yayılıyor koltuğa, televizyon seyrediyor. Ya da telefonda lak lak ediyor. Ah oğlum ah, dayanamıyorum, dayanamıyorum artık. <laughs>
Sibel! Sibel! Bana bak Sibel, ev işlerine yardım et. Ayıp değil mi? Koskoca kadın çalışsın, sen burada yat. Ne biçim kadınsın sen be?
Ne derse yapıyorum. Yemin ederim her istediğini yapıyorum.
Onu bunu bilmem Sibel. Bir daha annemi üzmeyeceksin. Anladın mı? Üzmeyeceksin.
Hadi oğlum kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol anneciğim.
Kolay gelsin.
Bana bak, sakın dediklerimi unutma ha. Üzme annemi.
Ne dikilip duruyorsun kız orada? Git de çamaşırları yıka. Hadi sallanma.
Tamam anne.
Makbule. Hadi bana gel de bir sabah kahvesi içelim kız. Hadi hadi nazlanma. Oldu canım. Bekliyorum, gecikme ha. Öptüm. Kız nerede kaldı bu kahveler? Ah Makbule, ah sıtkım sıyrıldı bu kızdan.
Anneciğim, buyurun kahveniz.
Nihayet getirebildin mi kahveyi? Ay, İğrenç olmuş bu kahve. Ay senin gibi beceriksiz bir kız görmedim. Makbule sakın içeyim deme, çok iğrenç olmuş bu kahve. Ağız tadıyla bir kahve bile içemiyoruz. Al götür tekrar getir şunları, yap da gel. Terbiyesiz şey.
Nuri bu kızın neyini beğenmiş Allah aşkına? Pek çirkin, pek silik bir şey. İyi, hiç beğenmedim.
Ben de çok söyledim. Almayalım dedim ama dinletemedim.
Yani Çiğdem'imin eline su bile dökemez.
Ben de kızım gibi severim Çiğdem'i. Var mı kız sevdiği falan?
Oo, isteyeni çok ama öyle hemen verir miyim ben kızımı? Bir tanecik kızım var benim dünyada.
Doğru doğru. Ben de Çiğdem gibi bir gelinim olsun istemez miyim?
Kızım diye demiyorum ama pek beceriklidir.
Vallahi elimden gelse şunları boşatıp Çiğdem'i alırım oğluma.
Nuri ayrılır mı ki bu kızdan?
Dur bakalım Makbule. Nuri bunun ne mal olduğunu anlayınca babasının evine gönderiverir.
İnşallah.
Eyvah!
Allah cezanı versin. Sakar kız, bıktım artık senden, bıktım. Beni sinir etmek için yapıyorsun, çıldırtmak için yapıyorsun.
Anne yapma ne olur. Kaza oldu, çok özür dilerim.
Kazaymış. Seni yalancı seni. Alo? Ha sen misin? Bir dakika dur. Al telefon sana. Annen.
Anneciğim nasılsın? Ben mi? İyiyim anneciğim. Biraz nezle oldum da. Hı hı. Yok anne. Çok yakında ziyaretinize geleceğiz. Babamın da ellerinden öpüyorum.
Ne ziyaretiymiş? Nereye gidiyorsun ha?
Annemlere. Ne zamandır göremiyorum onları. Çok özledim.
Pis nankör. Biz yetmiyoruz değil mi sana? Annesini görecekmiş. Gidip de annene beni mi şikayet edeceksin ha?
Yok anne, olur mu öyle şey? Sadece özledim.
Koca evine geldiysen öyle istediğin zaman göremezsin anladı. Otur oturduğun yerde. Ha istiyorsan topla bavulunu temelli git. O başka.
Anne ne olur bu kadar zalim olma.
Sen benimle nasıl konuşuyorsun ha? Terbiyesiz, ahlaksız, karı.
Buyurun anneciğim.
Anneciğim ne oldu? Geldiğimden beri ağzını bıçak açmıyor. Sibel yine bir şey mi yaptın anneme?
Hayır.
Oğlum artık ben bu kadınla yaşamak istemiyorum.
Anneciğim yine ne oldu?
Dayanacak gücüm kalmadı. Hep senin mutluluğun için katlanıyorum. Bütün gün dışarılarda gezip tozuyor. Bütün evin işini üzerime yıkıyor.
Sibel.
Yalan. Yemin ederim ki yalan.
Ben giderim oğlum bu evden. Ben bu kadınla katiyen yaşayamam.
Anneciğim gidecek biri varsa o da Sibel. Bana bak. Sen benim anneme nasıl böyle davranırsın ha? Bir daha annemden bir şikayet duyacak olursam bavulunu toplar babanın evine gidersin ona göre. Anladın mı beni?
Sibel! Sibel!
Efendim anne.
Ben Makbule'ye gidiyorum. Ben gelene kadar bütün evi sil süpür, yemeği de yap.
Tamam anne.
Bir yerde bir toz tanesi görürsem fena olur. Ona göre.
Allah'ım sen bana yardım et. Dayanacak gücüm kalmadı artık.
Buyur canım.
Ah canım, nasıl da zahmet etmiş.
Zahmet olur mu hiç canım?
Ah canım, teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Ee, gelininle aran nasıl?
Aman nasıl olacak? Yüzünü gördüğüm zaman tüylerim diken diken oluyor.
İnsanın gönlüne göre bir gelin bulması zor. El kızı işte. Huyunu suyunu bilmezsin. Aynı evin içinde.
Ya öyle. Ama Çiğdem başka. Kızım gibi seviyorum Çiğdem'i. Keşke.
Heh, Çiğdem de uyanmış.
Hoş geldin Neriman teyze, nasılsın?
İyiyim kızım. Ay bu kız iyice büyümüş, güzelleşmiş.
Kızım sana kahvaltı hazırlayayım mı?
İstemem anneciğim, ben çıkıyorum. Arkadaşlarla buluşacağım.
Biraz otursaydın bizimle.
Olmaz dedim ya anne. Hadi Neriman teyze, hoşça kal. Nuriye de selam söyle. Ha, geçenlerde karısını gördüm. Ne çirkin bir şey o öyle. Yazık olmuş vallahi.
Ya sorma kızım.
Hadi ben çıktım. Bay bay.
Bay bay.
Küçüklüğünden beri beğenir Nuri'yi.
Yo yo, ben kararımı verdim. Nuri bu sefer sözümü dinleyecek, o kadından ayrılacak. Sonra kısmetse... <laughs> Bu alışveriş listesi. Hemen git bunları al da gel. Dolap tam takır.
Ütüyü bitireyim de giderim anne.
Bırak şimdi ütüyü. Ne diyorsam onu yap. Al.
Tamam anne.
Nuri, oğlum.
Efendim anne.
Bunlar da mı başımıza gelecekti yavrum? Sen orada çalış dedin. <laughs> Karı sokaklarda finkansın. Fındık kırsın yavrum.
Ne diyorsun anne sen?
Oğlum. Oğlum senin karı her gün sokağa çıkıyordu diyordum ya. Meğer, ay nasıl desem, nasıl desem, meğer bir adamla buluşuyormuş yavrum.
Ne?
Oh, <laughs> Makbule teyzen görmüş yavrum.
Bir adamla mı? Emin misin anne?
Eminim yavrum. Allah canımı alsın ki görmüş. Vallahi billahi görmüş yavrum.
Ben hemen eve geliyorum.
Tamam oğlum. Hemen gel yavrum. Ne yapacaksan yap artık.
Sakin ol anne, sakin ol. Ben gelip hemen hallederim.
Dayanamıyorum yavrum. <laughs> İşim bitti gelin hanım. Hoş geldin gelin hanım.
Bütün istediklerinizi aldım anne.
Aman iyi, git yerleştir mutfağa.
Demek yeni geldin eve ha?
Evet, alışverişten.
Ulan sen beni aldatmak ne demek biliyor musun lan? Bittin ulan sen, bittin!
Ne yaptın Nuri? Ne aldatması? Ne diyorsun sen?
Bana bak, defol git bu evden. Defol git yoksa öldüreceğim seni.
Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Sen daha gitmedin mi?
Gitmeden sana bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Sen istediğin kadar namazını kıl. Asıl ibadet insanın gönlündeki ibadettir. Allah iftira atanı, yalan söyleyeni bir namazla affetmez. Bir ozan şöyle söylemiş. Yunus'muş ozanın adı. Eğer bir gönül kırdınsa bu kıldığın namaz namaz değildir.
Hadi kış kış. Çok konuşma babanın evine. Defol, çok bilmiş. Oğlum, bir çay doldurayım mı?
Yok anneciğim, içmeyeyim. Geç kalacağım yoksa.
Ah oğlum, dünya varmış. O lanet kızdan boşandın ya, nasıl ferahladım bilemezsin.
Adını bile duymak istemiyorum anne. Ne kadar haklıymışsın sen. Nasıl evlenmişim o aşifteyle?
Yaptım bir hata. Önemli olan hatanı anlaman. Nasıl olsa geçti artık. Oğlum, sana Makbule teyzenin kızı Çiğdem'i alalım mı? Ne dersin?
Dur anne dur. Bu ne hız böyle ya?
Oğlum, Çiğdem başka.
Dünyalar güzeli bir kız. Hem çok becerikli hem de çok saygılı. Hem evde bana da arkadaş olur.
Peki anne, tamam. Çiğdem de isterse.
Aslan oğlum benim.
Hadi anne.
Güle güle yavrum. Hoşça kal.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Canım yavrum benim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Hadi hoşça kal.
Yolun açık olsun. Aslan oğlum benim.
Afiyet olsun canım.
Sağ ol canım.
Aşkım.
Söyle bir tanem.
Bana biraz para versene. Çok güzel bir elbise gördüm. Almazsam çatlarım.
Kızım, daha elektrik faturası ödenecek.
Ay Neriman teyze. Ne karıştırıyorsun şimdi fatura falan? Hayret bir şey ya.
Kızım, bana ne zaman anne diyeceksin? Artık ben senin annenim biliyorsun Çiğdemciğim.
Neden anne diyecekmişim sana? Benim bir tane annem var.
Zorlama Çiğdem anne. Ne isterse onu söyler. Oo, geç kalıyorum. Hadi. Al şunları. Sanırım bunlar yeter sana.
Çok teşekkür ederim canım kocacığım. Bak göreceksin akşam o elbiseyle ne kadar güzel olacağım.
Canım benim. Sana her şey yakışır. Akşam o elbiseni giy de dışarıda yemek yiyelim.
Hı hı.
Ah oğlum, ne iyi düşündün. Değişiklik olur benim için de.
Neriman teyze, bizimle gelmeyi düşünmüyorsun herhalde. Bir şey söylesene Nuri.
Anne, karı koca baş başa bir yemek yiyelim. Sen evde hazırlarsın kendine bir şeyler. Hadi ben gidiyorum.
Ne oturuyorsun orada öyle? Evde yapılacak bir sürü iş var. Hadi hadi sallanma.
Kızım ama şey yani...
Bak hala duruyor. Kahvaltı sofrası seni bekliyor bir kadın. Toplasana şunları.
Kızım tamam toplarım ama bana niye böyle davranıyorsun Çiğdem? Sen benim ahiretliğimin kızısın canım.
Ah yetti be. Seninle aynı evde kaldığıma dua et. Çekemem ben öyle kaynana falan. Ben çıkıyorum. Çamaşır var yıkanacak. Camlar da kirlenmiş. Hallediver işte hepsini, tamam mı?
E, tamam kızım yaparım.
Ha, ayrıca şunu kafana sok. Ben öyle eski gelinine benzemem. Nuriye şikayet falan edersen fena olur ona göre.
Sağ ol canım.
Elbisem için hiçbir şey söylemedin. Beğendin mi?
Çok yakışmış.
Aşkım, annen hayatımız boyunca bizimle mi yaşayacak?
Neden? Rahatsız mı ediyor seni?
Hayır hayır. Ama ben seninle yalnız kalmak istiyorum artık. Çocuklarımız olsun istiyorum.
Kalacak başka yeri yok ki.
Çok yoruluyorum evde. Bir sürü iş güç. Hiç yardım da etmiyor bana. Bütün gün başımda dırdır konuşuyor. Ben seninle evlendim, onunla değil.
Ne yapsak bilmiyorum ki. Annem o benim. Sokağa atamam ki.
Ya sen ne biçim bir kadınsın ya?
Ne oldu yavrum?
En sevdiğim bluz. Küçücük kalmış. Kaç derecede yıkadın bunu?
Ah! Hay Allah! Özür dilerim. Yanlışlıkla makineye atmışım.
Elinde yıkamak zor geliyor tabii. Bıktım senden artık. İstemiyorum seni bu evde. Ya sende hiç gurur yok mu? Rahat bırak bizi artık.
Kızım sen nasıl böyle konuşuyorsun? Seni gelin yaptım, oğlumu aldım. Çiğdem, beni kendi evimden mi kovuyorsun yavrum?
Evet. Seninle yaşamak istemiyorum. Anlıyor musun? İstemiyorum.
Oğlum, Nuri.
Söyle anneciğim. Ne oldu? Ağlıyor musun sen?
Oğlum, karım bana çok kötü davranıyor. Ne olur yalvarırım bir şey söyle karına yavrum.
Anne.
Kalbim dayanamıyor artık yavrum. Ne olur bir şey söyle.
Anne yeter artık ama. Daha önce de Sibel için aynı şeyleri söylüyordun. Sen istedin diye Çiğdem'le evlendim. Çok da mutluyum.
Ah oğlum, bana neler yapıyor bir bilsen.
Anne, anne.
Bir bilsen neler yapıyor bana yavrum Nuri.
Anne abartma. Çiğdem yapmaz öyle şey.
Vallahi billahi yapıyor. Oğlum inan ki yapıyor.
Tamam anne. Tamam anne, hadi işim var.
Ah Nuri, Nuri dinle beni lütfen.
Demek beni şikayet ediyorsun. Sana inanır mı sanıyorsun ha? Sana inanır mı? Neyine güveniyorsun sen?
Yapma kızım, acımıyor musun bana?
Sana mı acıyacağım? Bir daha şikayet ettiğini duyarsam gebertirim seni, anlıyor musun? Gebertirim!
Ay Tanrım.
Hayrola? Gidiyor musun?
Evet gidiyorum. <laughs> Böyle yaşamaktansa sokaklarda sürünürüm daha iyi.
Hadi uzatma. Defol git nereye gidiyorsan.
Ne yapıyormuş benim canım oğlum? Oyun mu oynuyormuş? Maması da hazır. Aç bakalım ağzını. Uçak geliyor. Aç ağzını.
Hadi aç ağzını oğlum. Hadi. Hadi babacığım hadi.
Hadi güzel torunum, ye mamanı, üzme anneni.
Hadi anneciğim aç ağzını ama. Aa.
Hayırdır inşallah. Kim bu saatte?
Otur anneciğim, ben bakarım.
Tamam oğlum. Aman da benim torunum çok güzel yemek yermiş.
Buyur teyze, ne istemiştin?
Oğlum, Allah rızası için bir parça ekmek istiyorum.
Kim gelmiş Kenan? Aa siz.
Zübeyir, benim kızım. Allah bana senin kapını çaldırmış demek. Ne hale geldiğimi görmen için. Ben senin kıymetini bilemedim güzel kızım. Bilemedim. O hallere düştüm.
Bir dakika. Buyurun Neriman Hanım, buyurun. Kapımıza gelen Tanrı misafiri geri çevrilmez. Birlikte yemek yeriz. Hadi girin içeri.
Ben seni evimden kovdum. Sen beni evine alıyorsun. Sen haklıymışsın kızım. Gerçek ibadet. İşte bu senin yaptığın kızım.
Buyurun içeri geçelim Neriman Hanım.
Buyurun efendim.